Bankta oturan bu düşünceli adamı görüyor musun? O sensin. Dünyayı değiştirecek fikrini anlamayan ve destek olmayanlar yüzünden bu haldesin. Sanki etrafındaki tüm oksijen çekilmiş gibi. Dibe vurduğunu hissediyorsun, değil mi? Ama her zaman daha iyisini yapabileceğini en iyi sen biliyorsun. Ayağını dibe vur ve var gücünle yüzeye çık. Bir iz bırak burada.
Bir iz bırak burada. İz bırakanlar
Önce bir avuç insanın düşüncesini değiştir. Sonra dünyayı değiştir.
Bir iz bırak burada.
Gücü keşfet, hayata iz bırak. Samsung Galaxy Note dokuz.